Evet değerli Art TV izleyenleri, bugün 2023 senesinin Temmuz ayının 5'i bir çarşamba günü. Şimdi bu silindirin yüzeyinde tarifli sarmallar konusuna bir uygulayımlı örnek olsun diye bir çeşit daha, daha doğrusu özellikleri azıcık değiştirilmiş bazı helezoni ya sarmal eğrilerin beraberce tezahür edeceğini umduğum bir silindirin yüzeyinde tecessüm ettirileceğini umduğum bir projenin taslağını ben çizdim. Şimdi bu taslağı şöyle bir yorumlayalım önce. Henüz birleştirmeden. Şimdi dikdörtgen bir çerçeveyi önce kurdum. Dikdörtgen bir çerçeveyi bu kağıdın, asetat kağıdını bütünlü bir dikdörtgen kabul ederek kurdum. Ve şuradaki köşeye A köşesi, şuradaki köşeye B köşesi, şuradaki köşeye C köşesi, şuradaki köşeye Ç köşesi dedim. Öncelikle dört köşesini dört harf ile isimlendirerek başladım. Önce dikdörtgenin çeperini tarif ederek A'yı B'yi birleştiren çizgiyi, B'yi Ç'ye birleştiren çizgiyi, Ç'yi C'ye birleştiren çizgiyi, C'yi A'ya birleştiren çizgiyi çizerek dikdörtgenin çeperini tarif ettim. Şimdi bu çerçeveyi kurduktan sonra dikdörtgenin içerisindeki işlemlere başladım. Şimdi öncelikle şöyle tarif edeyim. A köşesinden başladım. A köşesinden başlayarak bir çizgiyi A'dan itibaren çizmeye başlayıp B, Ç doğru parçasına doğru çizecektim. Ama bu çiziş tabii muhakkak ki AB'ye paralel olmayacaktı. Çünkü şöyle düşünelim. AB'ye paralel olmuş olsa A'dan başlayarak bir paraleli çizme imkanı yoktur. Çizginin taklit edilmesi, üzerinden geçilmesi mevzu bahis olur. Şimdi paralel olmayacaksa belli bir açıyla çizilecek çizgi A köşesinden başlayıp açılana açılana dikdörtgenin BC kenarına doğru çizilerek bir noktada o kenara bitişecek. Şimdi bitiştiği noktaya da E noktası diyelim şurada.
Şimdi E noktasında şöyle işaretledik. Nerede bu E noktası? Gözükmüyor. Yeşil. Yeşil gözükmüyor. Siyah çizelim. Şurası E noktası. Şimdi şurada şöyle bir açı oluştu tabii. O açının ismine şöyle diyelim. BAE açısı oluştu. Şu açıyı da şöyle işaretleyelim. Şimdi böyle bir ışını tarif ettim aslında. AE ışını tarif ettim. BAE açısı oluştu. Ayrıca E noktası ile bitiştiği için BEA üçgeni oluşmuştur. Bu bir dik üçgendir. Çünkü şimdi B köşesi dik açılıysa tabii ki bu şey BEA üçgeni dik üçgendir. Şimdi birinci çizgiyi AE doğru parçası olarak tarif ettim ve bu BEA üçgeninin hipotenüsüne tekabül etmektedir. Şimdi ikinci çizgiyi çizerken gözeteceğim şartlar şunlardı. Şimdi AE çizgisine paralel olacak birinci şart. Tabii ki yine bu dikdörtgenin alanının içerisinde tasvir edilecek ve şöyle diyeyim, AE çizgisinin bir yanında olacak. Bir yanı derken bunu da şöyle belki tarif edebiliriz. Bu dikdörtgenin bütün alanı mütalaa edildiğinde o alanın BEA dik üçgeninden mada kısmını düşünelim. Yani EA Ç C yamuğunu düşünelim. O yamuk alan içerisinde bir konumda veya iki nokta tespit edilerek AE çizgisine paralel olması şartıyla bir başka çizgi çizilecekti.
Şimdi bu tarife göre çizdiğim çizgiyi de isimlendireyim. E noktasından sonra F noktası diyelim. Şimdi öyle bir şey olacak ki F noktası, burası da F noktası. Tabii E ve F noktaları tarif edildiğinde o iki noktayı birleştiren doğru parçası aslında tarif edilmiş olmaktadır. Ve EF doğru parçasının tabii ki dikdörtgenin uzun kenarı olan BC doğru parçasının ihtiva ettiği, kapsadığı bir şey olduğunu düşünelim. Şimdi ayrıca şöyle düşünelim. Şimdi bu çizgiyi tarif <clears throat> ettik ama şimdi bunu A noktasından tarif etmeye başlamadık. D noktasından tarif etmeye başladık. Yani şöyle diyelim. A noktasından bir nevi başlayıp ve C noktasına doğru bir çizgi kaydırma işlemi gibi düşünülebilir. Ya da A noktasından başlayıp nokta nokta ilerleyerek öyle bir D noktasına geldik ki vardığımız D noktası itibariyle AD mesafesi veya AD doğru parçasının ölçüsü burada benim ölçüme göre 2 santim ölçüsünde olacaktır. Şimdi paralel çizdiğimiz içindir ki karşıt kenardaki doğru parçası EF doğru parçası da 2 santim olacaktır. Şimdi bu ölçüleri karşılıklı çizgilerde eşit ölçülü tutarak ve paralel bunları çizerek bu işlemleri yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şurası 2 santim. Şurası 2 santim. Şimdi bu işlemleri tekrar ediyorum. Şimdi bu işlemleri tekrar ederken ölçüyü sabit tutuyorum. Şimdi şöyle şu manaya gelir. Şimdi sonraki çizgiyi tarif ederken yahut da şöyle diyelim. Şimdi D, F, Ç, C dörtgeni diyelim. Dörtgeni henüz çizilmemiş, yani işlenmemiş bir alan olarak durmaktadır. Şimdi yahut da şöyle diyelim. Büyük dikdörtgenin A, B, C, Ç dikdörtgeninin B, F, D, A dörtgeninden mada kalmış ya o kısmın çıkarıldığı tahayyülünde ya tasavvurunda kalan alanın içerisine yine çizgiler çizilecektir. Bu çizgilerin çizilme şartı şudur. Evvel çizilmiş FD çizgisine paralel olacak ve <clears throat> F noktasına mesafesi çizginin bitişecek ucunun F noktasına mesafesi 2 santim olup evvelki fasılalara eşit ölçüde olacak. Diğer noktaya G noktası diyelim. G noktası tasvir edildiğinde, yani G noktasından itibaren çizgi paralel olarak çizilmeye başladığında BC'ye doğru DG mesafesi de yine 2 santim olacak. Şimdi bu fasılaları veya intervalları sabit tutuyorum. Sabit niçin tutuyorum? Sabit tutmaktaki amacım şu. Sarmal oluştuğunda bunun frekansının sabit olmasını, ne genişleyen ne daralan bir sarmal olmasını evvela gözetiyorum. Böyle olmayabilirdi. Mesela bu fasılaları belli bir ölçüyle veya belli bir dizilimle arttırma mümkündü, azaltma mümkündü. Mesela nasıl olabilirdi? Birine 2 santim denilebilirdi. Diğerine 4 santim, müteakip olana 4 santim denilebilirdi. Diğerine 6 santim denilebilirdi. 8 santim. Çift sayılı artan bir aritmetik dizi mantığıyla bu fasılaların ve müteakip noktaların arasında teşekkül eden doğru parçalarının ölçüsü ayarlanabilirdi. Ve aslında bu düzeni düşündüğümüzde artan diziler olabileceği gibi aritmetik diziler artan değil azalan aritmetik diziler düşünülebilirdi. İlk fasılaya mesela 10 desek, diğerine 8 desek, sonrakine 6 desek, sonrakine 4 desek, sonrakine 2 desek o şekilde de düşünülebilir. Tek sayılı diziler olabilirdi. Ya geometrik diziler olabilirdi. Aklınıza gelebilecek her türlü düzende demek ki böyle bir yapının inşa edilmesi veya böyle bir kurgunun kurulması mümkündür. Şimdi bu durumda gah azalan, gah artan özellikteki daha değişik mantıkla işleyen dizilimler olamaz mıydı? Şimdi ben bu konuyu düşündüğümde henüz pek bir bu konuda uygulayımda bulunmasam bile bunun mümkün olduğunu düşünüyorum. Şimdilik özellikle bunları biraz daha pekiştirmek ve daha iyi anlamak amacıyla artışın ve azalışın mevzu bahis olmadığı sabit ve yeknesak diyelim ölçülü ve sabit frekanslı bir dönüşü tezahür ettirecek bir sarmalı öncelikle kurgulamayı ve bunu siyah çizgilerle çizmeyi, bir standart gibi bunu çizmeyi, diğerlerini ise diğer renklerle çizerek daha değişik sarmalları bununla beraber sunmayı düşünmüştüm. İşte bu kurguyu bu maksatla hazırlamışımdır. Şimdi şuradaki işlemleri de şöyle bir özetledik. Bu işlemleri tekrar ede ede bütün bu dörtgenin alanını bu çizgilerle işleyerek dolduruyorum. Güya dolduruyorum. Aslında doldurmuyorum. Taksim ediyorum. Taksim ede ede bu alanı işliyorum. Doldurmak da mümkün değil. Şimdi öyle ki şurada AE çizgisi, DF çizgisi, G, şuna isim verelim. Şurası da GH çizgisi olsun. Şimdi GH çizgisine paralel bir başka çizgi, bir başka çizgi derken sayıyorum bunları. Kaç tane çizdim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane çizgi çizdim. Aynı şartta. Şimdi şöyle kıvırmıyorum. Şöyle kıvıracağım. Şimdi bu siyah çizgilerin bitim ucu noktaları birbirinin üstüne geliyor.
Şimdi bu sarmalı bu şekilde tarif ettiğim siyahını tarif ettik. Şimdi tabii şöyle düşünelim. Dönüşlerini de bir ölçebiliriz buradan. Aslında şuradan ölçsek dönüşlerini, her dönüşünde ne kadar irtifa kazanıyor ya kaybediyor. Şimdi bu noktadan başlayarak bir defa döndüğünde ve B noktasına geldiğinde tabii oradaki mesafe 2 santim olduğu için 2 santimlik bir irtifa kaybıyla iniyor bu sarmal. Sonraki dönüşte 2 santim daha iniyor. Toplamda 4 santim iniyor. Şimdi bunlar hep bu mantıkla düşündüğümüzde aslında orada tarif ettiğimiz interval'ların ya da fasılaların özelliklerine bağlı olarak şekillendiğini anlıyoruz.